Dominik'te haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu. Ünlüler mi gönüllüler mi? Ve Gizem Sude'ye karşı. Hazır. Mücadele başladı. Uzun, engebeli bir parkur onları bekliyor.
Sude! Haydi Sude!
Dikkatli geçmeleri lazım.
Bravo Gizem, bravo!
İp engelinden çıktılar. Sude önde, Gizem arkasında. Tünelden aşağı indi.
Çekiç.
Sude önde. Mekanizmadan vurarak iki isim de çubukları aldı. Gizem rakibin hemen arkasından geliyor. Kapıyı da açmaları lazım. İki isim de açtı. Sude önce geldi atışlara. Gizem de geldi. Burada küpleri düşürmeden sembolleri düşürmeleri çok önemli. Sude bir. Gizem küplerle düşürdü. Sude de küplerle düşürdü. İki isim de tekrar sıralamayı yaptı. Sude avantajlı. Gizem vurdu ama düşüremedi. Şimdi ikisinde de ikişer kaldı. Gizem iki. Gizem'in kum torbası küplere çarptı. Şansını küpler devrilmeden sembolü düşürdü. Önemli bir şans. Sude küplerle düşürdü. Gizem atarsa kazanacak. Gizem tek geçiyor resmen kum torbası. Sude yakaladı. Atan kazanır Sude. Güzel bir final. Sayı gönüllerin, skor bir sıfır.
Bravo.
Dokunulmazlık oyununda Gönüller bir, Ünlüler sıfır kadınlar mücadelesinde. Ve Elif Berna'ya karşı. Hazır. Elif Berna mücadelesi. Haftanın ikinci ve önemli bir dokunulmazlık oyunuyla karşı karşıyayız. İki isim hızla ipin olduğu köprüye geldi.
Devam.
Elif çıktı. Berna da çıktı.
Devam.
Aferin Berna!
Elif önde devam ediyor.
Haydi Berna!
Üç basamağı da çok başarılı geçtiler. Elif mekanizmadan önce çıktı. Berna rakibin arkasından geliyor. Kapıyı açarken zorlandı. Elif atışları önce başlayacak. Elif küplerle düşürdü. Berna da geldi bu arada.
Berna küpü devirdi. Sakin ol. Bırak yukarı doğru. Totemin kafasına doğru.
Burada sakinliği korumak çok önemli.
Berna bu.
Berna da küplerle düşürdü.
Berna! Düzelt.
Düzeltmesi gerekiyor.
Ve
Kum torbanı al.
bu atışlardan sonuç alamadı.
Berna hep sert atman lazım.
Şimdi Elif bir.
Bombeli atma. Bombeli atma.
Elif yine küplerle düşürdü.
Evet, aynısından devam et.
Berna rakibini yakalayabilecek mi?
Yukarı doğru.
O stil biraz riskliydi. Şimdi değiştirdi ama
Sert atman lazım. Bombeli hep
değiştirince de küplerle düşürdü.
kum torbalarını al.
Elif tekrar atış noktasında. Elif sadece bir kaldı. Atarsa kazanacak.
Sert.
Berna bir atak yapması lazım.
Bombeli atarsan
Yine küplerle düşürdü. Elif geldi tekrar atış noktasına. Elif kazandı. bir bir. Sevgili seyirciler, dokunulmazlık oyununda kadınlarda bir birlik eşitlik var. Ve sıradaki mücadele için iki isim parkurun başında. Pozisyonlarını aldılar. Birsen Seda'ya karşı. Hazır. Birsen Seda. Kim daha hızlı, kim daha dikkatli? Birsen düştü. Şimdi toparladı hemen.
Tırman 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 öne geçti.
Seda rakibini geride bırakmayı başardı bu noktada.
Devam.
Tünelden de hemen aşağı inmeyi başardı.
Çekiç. Evet, bravo.
Birsen rakibin arkasından geliyor.
Dalga geliyor.
Mekanizma engeli de geride kaldı. Süratle parkurun sonuna koşuyor iki isim.
Alttan. Alttan.
Birsen şimdi kapıyı açtı.
Farkı anladı zaten.
Birsen acele edeyim derken sopayı düşürdü. Biraz vakit kaybetti. Bu arada Seda da küplerle düşürdü. Birsen ilk atışında isabeti bulamadı. Şimdi Birsen isabeti buldu. Birsen'in iki kaldı. Birsen'in bir kaldı. Seda'nın iki, Birsen'in bir. Birsen kazandı. İyi atışlar izledik. Birsen takımını iki bir öne geçiriyor. Ünlüler iki, gönüllüler bir. Ve sıradaki isimler Sema Yağmur'a karşı. Hazır. Sema mı Yağmur mu? Kadınlar mücadelesi derken Yağmur düştü. Ama hemen kalktı.
Bravo. Mekanizmadan iyi çıktılar. Şu an başa baş devam ediyorlar. Sema önde. Yağmur arkasında rakibinin.
Hadi Yağmur.
İki isim de süratli atışlara geldi. Sema mı Yağmur mu? Sema bir de birle başladı. Yağmur yakaladı. Sema'nın bir kaldı, atarsa kazanacak. Sema küplerle düşürdü. Yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi, orada takıldı. Yağmur için bir fırsat mı bu? Yağmur da küplerle düşürdü. Sema tabii küpleri sıraladı. Sembolü koymayı unuttu. Heyecan diyelim. Sema, Sema, Sema bunları kaçırdı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Yağmur şimdi rakibini yakaladı. İkisinde de birer kaldı. Yağmur ucu ucuna vurdu ama düşmedi. Yağmur! iki iki. Ünlüler iki, gönüllüler iki. sekiz olan turun galibi olacak Merve Nisa'ya karşı. Hazır.
Haydi Merve haydi.
Merve ve Nisa parkura başladı. Hızlı geçiyorlar, risk alıyorlar. Nisa yine yaptı yapacağını.
Aferin sana be.
Bir uzun atlamacı gibi atladı ipe. Ve öne geçti.
Gel gel öndesin Nisa gel. Daha yeni çıktı fileden gel.
Nisa önde, Merve arkasında.
Çekiç var.
Nisa evet mekanizmadan keyif aldı.
Halkaya geliyorsun. Halka.
Merve rakibinin hemen arkasından geliyor.
Halka.
İki isim de final noktasına ulaştı. Nisa daha önce geldi. Merve Acun da geldi şimdi. Nisa birde birle başladı. Nisa ikide iki. Merve az farkla kaçırdı. Merve ama Nisa hiç boş geçmedi atışlarda. Gönüllüler üç iki öne geçiyor Nisa'nın sayısıyla. Garip sevinciyle de riskli bir hal aldı olay. Yeni seçmelerimiz tamamlandı bu turda. Bakalım neler izleyeceğiz? Skor anlamında neler olacak merakla bekliyoruz. Birsen Nisa'ya karşı. İki kazanan karşı karşıya geliyor. Hazır. Ve
Haydi bir sen abla haydi.
bakalım kim kazanacak? Nisa ve Birsen.
Aferin sana be.
Gel sen.
Aynı anda aynı taktiği yaptılar ama bu arada Nisa bir ayakkabısını da parkurda düşürdü.
Gel gel öndesin gel.
Tek ayakkabıyla devam ettiğini söyleyelim. Birsen rakibinin arkasından geliyor. Nisa önde, Birsen arkasında. Güzel bir mücadele.
Çok başarılı bir performans izledik iki isimden de. İkisi de atışlarda. Nisa mı Birsen mi? Nisa küpüyle düşürdü. Birsen bir de bir. Birsen. Birsen. Son bir sembolü kaldı. Birsen kazandı. Kılıçların kadınıyım diyor. Ve üç üç oldu skor. Kadınlar mücadelesinde üç üçlük eşitlik var. Ve dokunulmazlık oyununda Merve Seda'ya karşı. Hazır. Merve mi Seda mı?
Hadi Seda.
Hızlı başladılar. Merve düştü.
Aferin Seda abla.
Şu an aynı anda aynı engeli geçtiler.
Bravo Merve, bravo.
Bu bölümü de geride bıraktılar. İki isim de aynı anda mekanizmayı geçti. Başa baş bir mücadele oluyor. Seda kapıyı açmakta zorlandı.
Öndesin Merve, öndesin.
Merve rakibini böylelikle geçmiş oldu. Ama atışları hemen hemen aynı anda geldiler. Seda vurdu ama düşüremedi. Şimdi Seda ilk atışını yaptı. İki kaldı. Seda'nın bir kaldı. Seda sayıya mı gidiyor? Merve'nin hızlanması lazım. Artık attığını düşürmesi lazım Merve'nin. Vurdu ama düşüremedi. Merve'nin iki, Seda'nın bir kaldı. Merve'nin bir, Seda'nın bir, Seda. Dört üç. Gönüllüler beş, ünlüler üç, fark iki kadınlar mücadelesinde. Ve Elif Yağmur'a karşı. Hazır. Elif Yağmur ikilisi parkura başladı.
Aferin Elif.
Tam dediğimi yaptı işte bu. Bravo Elif.
Elif önde, Yağmur arkasında.
Gel gel gel.
Hadi kızım.
Boşluklardan oluşan üç basamak var bu bölümde. Elif önde devam ediyor parkurda. Kapıyı da açtı. Yağmur rakibinin arkasından geliyor. Bir iki atış önce başlayacak Elif. Yağmur da geldi. Elif ilk atışında küpleri düşürdü. Yağmur. Yağmur. Bu atışlardan sonuç alamadı. Şimdi isabeti buldu. Yağmur'un iki kaldı.
Bir tane önde, sakin ol.
Elif.
Biraz daha direkt, biraz daha direkt.
Elif. Elif'in de iki kaldı. Elif'in bir, Yağmur'un iki kaldı. Yağmur vurdu ama düşüremedi. Yağmur'un bir, Elif'in bir. Atan kazanır. Yağmur. Yağmur.
Yürü hocam. Sayende.
Bu atışları öğreten hocasına sayıyı gönderiyor Yağmur. altı üç oldu skor. Gönüller altı, ünlüler üç, fark üç. Avantaj gönüllerde. Ünlülerin arka arkaya belki de sayılara ihtiyacı var bu bölümde. Sema Sude'ye karşı. Hazır. Sema ünlülerin suskunluğuna son verecek mi? Yoksa Sude skora artı bir mi diyecek? Sema ve Sude iyi atladılar. Aynı anda çıktılar. Bu engeli de birlikte geçtiler. Başa baş bir mücadele oluyor şu an. Sema fırlayan çubuğu havada iyi kaptı. Maksimum aralık bir iki adım farktır.
Haydi Sude nefeslen.
İki isim de çok iyi geldi atışlara.
Aynen en üstte.
Sude bir de birle başladı. Sema küplerle düşürdü. Sude'nin bir kaldı. Atarsa kazanacak, bunu kaçırdı.
Hepsini al, devirdi gel.
Sema yüksek oranda atması lazım artık.
Sakin Sude.
Sude iki tanesini bırak.
Sude avantajı sahibi. Sema'nın iki kalmıştı ama Sude.
Mermi, mermi.
Sude'nin sayısı yedi üç oldu skor.
Bravo, bravo, bravo.
Ve sevgili seyirciler, artık işte final dediğimiz skor olarak o noktadayız. Gönüllüler yedi, ünlüler üç. Birsen Berna'ya karşı. Hazır.
Haydi Berna.
Birsen'in sadece kazanması lazım.
Hızlı hızlı haydi. Aferin.
Berna kazanırsa turun galibi gönüllüler olacak. Birsen önde.
Çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam.
Birsen çok iyi devam ediyor. Kaybederse turu kaçacağını biliyor. Ona göre oynuyor. Berna galibiyete kilitlenmiş bir şekilde rakibin arkasından geliyor.
Haydi Berna.
Birsen atışları önce ulaştı.
O daha kuma yeni geldi.
Berna son engelden şimdi çıktı.
O yüzden bir nefes al ve öyle at.
Ve kritik atışlardayız. İlk atışı kaçırdı Birsen.
Bravo, bravo Sema. Onda hiç yok.
Küplerle düşürdü. Berna da küplerle düşürdü.
Bir sen o da devirdi, sakin ol. Sakin.
Şu ana kadar her şey başa baş.
Kum torbanı da al.
Totemi yanlış koydun.
Birsen, Berna tamamladılar.
Totemi yanlış koydun.
Berna nişan aldı, hedefi vurdu. Berna'nın iki kaldı.
Aferin Berna.
Birsen rakibini yakaladı. İkisinde de ikişer var. Birsen öne geçti. Birsen'in bir, Berna'nın iki kaldı. Tamam mı, devam mı?
Koş Berna.
Birsen geldi, Berna geldi.
Biraz hızlı at.
Berna'nın bir kaldı, Birsen küplerle düşürdü. Berna.
Aruba.
Berna bu turda gönüllülere galibiyet sayısını getiriyor.